La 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 la.
Benim canım sıkılıyor, benim canım sıkılıyor.
Kardeşim, canın mı sıkılıyor?
Evet.
Hadi o zaman oyuncak almaya gidelim seninle.
Yaşasın. Biz geldik.
Merhaba oyuncakçı abla, nasılsın?
İyiyim.
Benim adım Elif.
Benim adım Zeynep, bu pis.
Bu pis.
Hayır, bu pis.
Bu pis.
Bu manyak biraz.
Altına çiş yapıyor bu.
Südüklü değilim ben. <laughs>
İmdat, kurtar beni.
Ne istersiniz?
Ne isteriz? Ben bebek isterim.
Ben en güzelini.
Büyük bebek isterim. Ben büyük olduğum için ben büyüğüm.
En güzelini bana vereceksin, tamam mı? O pis.
O pis. Südüklü, südüklü, südüklü.
Hayır değilim ben, değilim, değilim, değilim.
Altı. Altına çiş yapıyor. <gasps> Bu benim oldu.
Hayır, olamaz.
Al.
Ah, yaşasın. Mor benimki mor.
O, ton, o konuşuyor bak bir ayağından.
Aa, ben de konuş.
Bir de buradan.
Konuşuyor seninki.
Ben de konuşan istiyorum.
Seninki eski model, aynı senin gibi.
Benimki kokuyor. <laughs> Benimki kokuyor.
Südüklü, südüklü, südüklü.
Bu Chucky'ye dönüşüyor.
Benimki çok güzel. Ben köpek istiyorum.
Köpüşüm.
Köpek, bak bak bak.
Köpüşüm. La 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 la. Ben bir tane.
Benimki cins köpek, seninki çok kötü.
Ben yastık istiyorum.
<laughs> Hayır, ben de istiyorum. Ben de, ben de.
Ben sana
Aa!
Hayır, benim olsun.
Pis, git şuradan.
Yine anasına kıyamıyor.
Hayır, yastığım yok benim. Oraya cücük kadar yastık istiyorum.
O da yeşil, bu da yeşil.
Olmaz. Yastık, yastık, yastık.
La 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 la.
La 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 la.
bir şey daha ister misiniz?
Çık şuradan.
La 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 la.
Ben bir şey daha ister misiniz?
Anne babam kaçıyor. Parayı ödemeden kaçtı.
Ben bebek istiyorum.
Ben bir tane daha oyuncak istiyorum. Var mı?
Bebek istiyorum, bebek. Dondu kaldı çocuk. Bebek istiyorum bir tane. Evet, işte bu, ama bu bu altına yapmış.
Ben de bebek istiyorum. Ben de bebek istiyorum.
O bebek mi? Kandırdı, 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 kandırdı.
Olsun ama. Kapı çalıyor galiba.
<laughs>
O zaman dükkanın kapısını açalım. <laughs>
Sonra yine devam edeceğiz.
Komşular geldi galiba. Çocukları bu saatte neden yatırmadınız demek için. Kardeşime eski küçük oyuncakları versen. En güzellerini bana ver, olur mu? Bak ben ne kadar tatlı bir kızım.
Seni yolarım.
<laughs> Bana dövdü, bana dövdü, bana vurdu, vurdu, vurdu.
Kötü o, kötü. Boş ver onu.
Pis çişli seni.
Ay çok kötü o.
Çişli, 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 çişli.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Bak altına, bak altına bezi var.
Gece annemle babamın arasına giyip uyuyor. Korkak o.
O da annemlerin yatağına işedi.
Südüklü elinden.
Bunu ister misin?
Çöp eve götürelim mi?
Çok da. Bunu ister misin?
Çok tatlı. Ne kadar da tatlı. Allah'ım ya Rabbim.
Çocuğun psikolojisi bozulacak. Canım kızım.
<laughs>
Ben bir tane daha oyuncak alabilir miyim? O yaramaz, ona vermesem.
Neyse Ece iki gün daha oyuncu, o evcilik oynamak istemeyecek.
La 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 la.
Şu da benim olsun, şu da benim olsun, o da benim olsun, o da benim olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu ama bunu ikiniz kullanacaksınız.
Evet bu benim, evet doğru söylüyorsun.
İkimiz kullanacağız. Hadi gel. İkimiz.
Kullanamayız. <laughs> Kullanamayız. Özel eşyalar bir kere birlikte kullanılmaz.
Bunu, bunları payla, bunları paylaşacaksınız.
Evet paylaş çabuk.
Yapay.
<laughs> Paylaş dedim sana. Paylaşmıyor. Südüklü, südüklü bak yaptın işte.
Ne kadar zaman? Bir şey söyleyeceğim.
Paylaşmıyor.
Bizim bizim <laughs> bizim paramız yok ama bunları almak için.
Atom bombası atarım sana. Çünkü biz hırsızız. Ece iptal.
Bize bunları hediye eder misin?
Ederim.
Ya iyi kalpli insanlar bitmemiş.
Allah'ım. Teşekkür ederiz. Sen de biraz iyi kalpli olmak ister misin?
Bir tane de tabletini tablet
Lütfen.
Al hepsi senin olsun, ben tamam.
tab, tabletini
Benim hiç elektronik manyetik aletim yok. Lütfen bana da.
bunu ikiniz de kullanacaksınız.
Olma. Ben sizi de istiyorum.
İkiniz de dedi. İkiniz de dedi.
<laughs> Ben sizi de istiyorum. Siz benim olur musunuz? <laughs> Siz benim olur musunuz?
Bacakları da benim olsun. Lütfen bacakları da benim olsun.
Siz benim olur.
Anne.
Ece evcilik oynamak istemiyor.
Kaçtı. Çocuklarınız evcilik oynamak istiyorsa işte kullanacağınız metot. Yahoo!
<laughs> Karnım ağrıyor.
Karnı ağrıyormuş. <laughs>